dokuz yaşındayım. S S Bando'nun en küçük üyesiyim. Babam bir gün eve trompet getirmişti. Ben onu bir denemek istedim. İlk dinleyişte de ses çıkarmayı başardım. Ee, sonra kursa başladım ve öğrenince her maça gelmeye başladım. Babamla beraber bütün maçlara geliyorum ve bundan çok fazla büyük bir keyif alıyorum. Çocukların ve kadınların tribünlerde arttığını görünce bunun da benim bir katkımın olmasından dolayı çok mutluyum.
Emekli astsubayım. on beş yıldır Bando S S'te korno çalıyorum. Bando S S'imizin kuruluşu aslında taraftarımızın e, Türkiye'de farklı, özgün bir taraftar ihtiyacından ve fikrinden doğdu. Ve bu fikri değerlendiren kurucumuz Sayın Uğur Kükçeoğlu, e, şefimiz bando, e, emekli bando astsubaydır o da, Ali Ulusoy'la birlikte bandomuzun ilk temelini attılar. E, bandomuz öncelikle müzisyen arkadaşlardan ve emekli astsubaylardan oluştu. E, enstrümanlarımızı, kıyafetlerimizi, yardımcı malzeme, malzemelerimizi taraftarımız kendisi aralarında para toplayarak temin ettiler ve ilk adımı böyle attık ve bugünlere kadar geldik.
Bando S S'in amacı aslında tribünlerde yaşanan olumsuzlukları, kötülükleri ortadan kaldırmak adına kurulmuş bir oluşum. Kadınların, çocukların maçlara gelmelerini sağlamak ve maçlarda bir festival havasında geçmesini sağlamak.
Bizim bandomuz bir aile. Bando S S ailesi olarak düşünebilirsiniz. Burada her yaştan, her kültürden, her meslekten insanları aramızda barındırıyoruz. Bir aile olarak hem içeride hem dışarıda bu etkinliklerimize devam ediyoruz.
Şu anda Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuvarı'nda bando şefliği bölümünde öğrenim görmekteyim. Abilerimin oluşturduğu bu oluşum benim için bir gururdur. Çünkü Türkiye'de ilk olan bir şey. Türkiye'deki tribün kültürünü ilk Eskişehirspor yansıttı. Bu oluşumda olmaktan da gururluyum. Biz desteğimizi sahanın ötesinde, çizginin ötesinden veriyoruz. Futbolcularımız da bu desteğimizi yüreklerinde hissediyor.
Cildiye uzmanıyım. iki bin yediden beri Bando S S'te trompet çalıyorum. Müziğin iyileştirici ve güçlendirici etkisini tribünlerde coşkuyla yaşamak için Bando S S ile birlikte Eskişehirspor tribünlerindeyiz.
üç yıldır Bando S S ailesinde klarnet çalmaktayım. Çocukluğumdan, hatta bebekliğimden beri Eskişehirspor'umuza babamın omzunda destek veriyordum zaten. Maçlara geldiğim zamanlarda bir gözüm her zaman Bando S S'teydi. Yani hep orada olmak isterdim. Orada klarnet çalmak isterdim. Bir gün maçtayken Bando S S'in yanına gittim. Bando S S'imizin kurucusu Uğur abiyle konuştum. Abi dedim böyle böyle, hani ben dedim klarnet çalıyorum. Siz de uygun görürseniz ben de Bando S S'e katılabilir miyim diye. Uğur abim de sağ olsun yardımcı oldu. Aralarına aldılar beni. O gün bugündür Bando S S'teyim. Çok mutluyum.
Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi'nde öğretim görevlisiyim. Branşım müzik. Çocukluğumdan beri müzik aşığı bir insanım. Ve e, stadyumda futbola olan da çocukluğumuzdan beri aşkı müzikle birleştirdik ve bunu taraftarlarımızla paylaşıyoruz.
Aslında bu meslek babadan bize miras.
Çoluğumuzu çocuğumuzdan daha çok onları görüyoruz. Onlar da yakınlarından çok bizleri görüyor. E biz onların abisiyiz.
Biz işin arka kısmında, arka planında olduğumuz, görünmeyen kahramanlar olduğumuz için bizler hep olmalıyız. Ee, babam e, altmış altı ve seksen altı sezonu yirmi yıl boyunca Bursaspor'a hizmet, ilk ve masörü ve Bursaspor'a hizmet etmiş bulunmaktadır. doksan üç ile iki bin on altı tarihler arasında da abim Fahmettin Kaya e, bu meslekte emekli oldu buradan Bursaspor Kulübü'nden. E, ben de e, iki bin yedide bu kulübün kapısına girdim. Yani taraftarı olduğum, bu armanın sevdalısı olduğum bir kulübün içine girip bu meslekte, bu kulübüme karşı e, aslında bu benim gönül bağım diyebilirim.
bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Bursaspor'a başladım. Tabii ki bir teknik boyutu var bizim mesleğimizin. Fakat e, ilginç bir tarafı da var bizim mesleğimizin. Biz sporcunun yirmi dört saat yanındayız. E, olmak da zorunda kalıyoruz. Yani beni işte gece lastiği patlayınca falan arayan futbolcularımız var. <laughs> Yani arabasının aküsü geçenlerde de arabasının aküsü bittiğinde dedim ya yol yardım diye bir şey var. Hani girersen dedim bilgisayar şeyden telefondan bulursun falan. Abi sen işte <laughs> daha rahat edeceğim falan gibi şeylerimiz oluyor bizim. Maçtan önce ona keza maçtan önce zaten hem bir heyecanla beraber o rahatlamayı sağlayıcı hem heyecanı hem tabii ki bir gerginlik durumu da söz konusu oluyor. İnce dokunuşlarımız da var bizim kişiye özel. Onların bazı özel yani e, temaslar gerekebiliyor bazılarına.
Bazı oyuncularımız e, inanılmaz derin istiyor. Yani dirsek, e, yumruk, onlarla takviyeler, graston dediğimiz demirler var. Demirlerle ona var, ona rağmen hissetmeyen oyuncularımız var. O kadar derin isteyen oyuncularımız var. Ama bazı oyuncularımız huylanıyor anlamı tabiri caizse huylanıyorum veya ben ellettiremiyorum. Daha önceki tabii şu an böyle bir futbolcu grubumuz yok ama daha önce çalıştığım oyuncu gruplarında bununla karşılaştık. E, zorla masaja aldığımız, yani iş masaj olmayıp zorla masaja aldığımız oyuncular vardı. Bu sedyeye e, oturtup evet masajın olacaksın e, yoksa sakatlıklarla biz uğraşıyoruz gibilerinden hani kardeşimizi zorla bu masaya yatırmışlığımız vardır yani.
Çoğunun totemi var. İşte birisi bileğine bandaj yapar. İşte birisi ayak bandajını farklı ister bilmem ne. Onları da biz biliyoruz zaten. Sormayız da. E, onları yapıyoruz ve işimiz kısmen de olsa yani kabataslak bundan ibaret.
E, antrenman öncesi, maç öncesi daha çok e, futbolcuların alt ekstremitlerle gruplarında, arka adalelerinde, ön bacaklarda, alt kalf, kalf, kalf gruplarında, yani anatomide gözüken e, anatomi şeklinde olan şeylerde biz hep aslında üstlerine uygulama yapıyoruz. E, bunu oyuncularda yapıyoruz. E, tabii ki oyuncunun e, daha çok alt ekstremite sertliği. Tabii bu ilk doktor e, müdahalesi ve doktorun düşünceleriyle biz devreye giriyoruz aslında. Hani ezbere iş yapmıyoruz.
Masaj yağları, e, esanslı yağlara çok fazla girmiyoruz. Tüm masörler, yani bizim biz spor masörü, futbol masörü diye geçiyoruz. Dışarıda klasik masaj yapan e, masör, masöz arkadaşlarımız bazen öyle kokular vesaireler falan kullanıyor. Biz de genelde öyle bir şey kullanmayız. Fakat e, tabii işte duruma göre dediğimiz gibi bazı işte spazm durumlarında, kramplı durumlarda vesaire durumlarda ısıtıcılı ve ağrı kesicili kremler tabii tercih etmemiz gerekiyor.
Derin doku olabilir, yumuşak doku olabilir. Bunları yapıyoruz masaj olarak. E, sıcak kremler kullanabiliyoruz. Geri geri bebe yağları kullanıyoruz daha çok nemlendiricili. E, çünkü e, cilt oyuncunun bazı yağlara alerjisi olabiliyor. Bunları da dikkate almamız gerekiyor. E, maç öncesi veya maç sonra antrenman öncesinde de daha çok dolaşımı arttırmaya ve kasları uyarmaya yönelik aslında bizim bir çok derin doku değil de yumuşak doku e, masajlarımızla onları hazırlayabiliyoruz. E, maçtan sonra veya antrenmandan sonra dediğimizde e, çok nadirdir. E, antrenman esnasında herhangi böyle spazm veya sertlik yaşamadığı sürece tabii ki ilk akut dönemi vardır. O durumda zaten hemen direkt masaj yapılmaz. E, belli bir günden sonra giriyoruz. Ama tabii ihtiyacı olan, rahatlamak isteyenler de oluyor. E, sauna şok kullanıyoruz aşağıda. Oyuncular, onlar da bizim için destek aslında. Oyuncular için de bir destek. E, sıcak ve vücudu rahatlatmak, şok bacaklardaki laktik asit birikimleri vesaire onları e, ortadan kaldırıp oradan sonra tekrar bize masaja gelip biz de aynı şekilde masajımızı yapıp oyuncuyu bir sonraki antrenmana veya bir sonraki maça hazır hale, ağrısız, yani minimum ağrısız hazır hale getirmeye çalışıyoruz. Bizler aslında gizli kahramanlarız. Yani oyunculara küçük dokunuşlarla e, bazı başarılarda pay sahibi olabiliyoruz. Tabii bu sayı da daha fazla artmalı kulüpler içinde.
Bence masör olmadan bir futbol takımı düşünemeyiz. Bunu en iyi aslında cevabı futbolcular verir. <laughs> Çünkü onların hayatında gerçekten biz ne yerde olduğumuzu biliyoruz. <laughs> Dolayısıyla bir futbol takımının teknik ekip anlamında kesinlikle malzemeci arkadaşlarımız da buna dahil. Ama bir hamalı varsa <laughs> o futbol takımının masörüdür. Her anlamda.
Eskişehirspor Kadın Futbol Takımı antrenörüyüm. iki bin yirmi bir yılında tekrar açıldı. iki bin on beş yılında kadın takımı kapanmıştı. Tekrar faaliyete geçti. Bir sene içerisinde şampiyon olduk. Üçüncü ligden ikinci lige yükseldik. İnşallah bu yılda birinci lige yükselmek hedefimiz. Biz sezon içerisinde de aynı şekildeyiz. Ee, birçok erkek takımı belki bu kadar yağmurda bile içerideler ama biz eksi on dörtte bile antrenman yaptığımızı düşünüyoruz. Çünkü şöyle bir durum var, başarı buradan geçiyor. Biz açık havada futbol oynuyoruz. E, kapalı havada değil ya da kapalı bir salonda değil. O yüzden e, hava şartları ne olursa olsun aynı hava şartlarında maça da çıkacağımız için antrenmanı da gerçekleştiriyoruz.
Futbola on yaşında başladım. on altı yıldır futbol oynuyorum. Aynı zamanda da beden eğitimi öğretmeniyim. Eskişehir'den, Anadolu Üniversitesi'nden mezun oldum. sekiz senedir Pınar Hocam'ın yanında. Önce Çamlıca'da başlayıp orayı ikinci lige çıkarıp sonrasında şehrin armasını taşımak adına Eskişehirspor'da başladık. Şükredelim ki orayı da ikinci lige çıkarabildik. Hedefimiz birinci lig, tabii daha nicelerine. Şu an süreç böyle ilerliyor.
Beden eğitimi öğretmeni olanlar var, öğrenci olanlar var. Halk eğitimde yine spor eğitmenliği yapanlar var. Ee, üniversitede okuyan, lisede okuyan öğrencilerimiz mevcut. Yani hepsine e, kendi ayaklarının üzerinde durabileceği bir gelecek inşa etmeye çalışıyoruz her şeyden önce.
Kız çocukları bence geç kalmadan futbola başlamalılar. Futbol bize çok şey kattı. Özellikle bana hayatı öğretti. O yüzden bir an önce eğer içlerinde istek varsa bir an önce bir yere gitmelerini tavsiye ediyorum.
İnsanız, mutlaka hatalar yapıyoruz ama elimizden geldiğince doğru bir rol model olmaya çalışıyoruz. Bir eğitimci, bir öğretmenden ziyade ilk önce iyi bir insan olmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Onlara da onu vermeye çalışıyorum. Sonra zaten başarı e, ya da iyi top oynamak, iyi eğitmenlik geliyor.
E, iki buçuk yıl önce futboldan tamamen vazgeçmiş bir kız çocuğuydum. Fakat hocama geldikten sonra futbola tekrar bağlandım. E, buraya geldim ve aile ortamını gördüm. Pınar abla, Serap ablam bana ikisi de ablalık yaptılar ve çok güzel bir aile ortamı yakaladık burada. Ee, onun haricinde e, bu yağmurlu havada, bu koşullara rağmen birbirimize bağlı olarak hala antrenmanlara devam ediyoruz. Bu da bizim tutkumuzun temeli.
Tabii ki tatlı sert olmamız gerekiyor. Neden? Ben eski futbolcuyum ve haftanın beş günü kar, kış, yağmur demeden hava şartlarına bakmaksızın biz antrenman yapıyoruz. Bir şeyler öğretmeye çalışıyoruz. Onlar da işte diğer kişiler, aileler, çocuklar evlerinde sıcak çaylarını içerken biz gecenin bir köründe ya da havanın en ayazında sahalardayız.
E, bunun da biz ekmeğini sahada alıyoruz. Alamadığımız zaman da agresifleşebiliyoruz. Ses tonumuz yükselebiliyor. Onlar da bunu çok iyi bildikleri için hani bizden hocanın bir beklentisi var. Bunu alamadığında bize sesi yükseliyor diyorlar. Ve aramızda hani sadece o sahanın içerisinde alınganlık olursa oluyor. Sonrasında hep abla kardeş modunda devam ediyoruz.
Hocamız e, gergin gözükse de bizim için çok pamuk kalpli, çok gerçekten iyi niyetli bir insandır. Dışarıya farklı gözükür. O da bu zor şartlarda antrenman yapıyoruz. Yani yaşıtlarımız bu şartlarda geziyor, tozuyor, eğleniyorken biz bu soğukta üşüyoruz, hasta oluyoruz, ıslanıyoruz. Yani bu emeğin karşılığını almak istediği için hırsı biraz dışarıya farklı gözüküyor olabilir ama içini biz çok iyi biliyoruz.
Hadi, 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 hadi iki yirmi beş oldu. Konuş! Niye konuşmuyorsun? İletişime geçmen lazım.
Takımımızın çoğunluğu zaten e, ya öğretmen ya e, spor açısından öğrenci, üniversitede öğrenci. Yani genelimiz aslında tahsilli insanlarız. Abla kardeş ilişkimiz çok yüksek. E, bu da bizi zaten burada çok rahat adapte et, etmeye yardımcı oluyor. Hocamız da hocadan ziyade abla gibidir. O yüzden genellikle hocadan ziyade ablayı kullanırız. Ee, iyiyiz çok şükür, güzel bir takımımız var. Yani saygı çerçevesi içinde güzel antrenmanlar yapabiliyoruz. Kurulduğumuz ilk seneden beri bunu söylüyoruz. Kız çocukları için zor şartlarda bir ülkede yaşıyoruz maalesef. Ancak tek bir e, seçenekleri var: vazgeçmemek ve kendi hayallerinin peşinden gitmek. Ya çok şükür artık aileler biraz biraz futbolu kabullendi ve kız çocuklarına da bu fırsatı sunuyorlar. Dilerim ki daha iyi yerlerde, daha nice çocukları çok güzel yerlerde görebiliriz.
Programın ismi çok güzel. Aslında çok ince bir detay. Hani e, neden ince bir detay? Bizler evet antrenmanda çizginin hep iç kısmındayız. E, alanın hep iç kısmındayız ama o doksan dakikalık süreyi başlatan düdük çaldığında bizler çizginin öteki tarafında kalıyoruz. Sadece sahanın içerisinde kalanlar oyuncularımız oluyor. Belki gerçek kahramanlar onlar gibi gözükebiliyor ama çizginin ötesinde de e, gizli kahramanlar mevcut. Yani kulübün diğer üyeleri, yöneticisinden tutun malzemecisine kadar herkes mevcut. Bizim Türkiye'de kadın takımlarında tabii ki bu kadar detaylı bir yönetim kadrosu ya da malzemeci, sağlıkçısı yok. Çizginin ötesinde sanırım kadın takımlarında Türkiye'de genel olarak sadece biz antrenörler kalıyoruz. Çizginin ise iç, iç kısmında bizim kızlarımız kalıyor.
otuz beş seneden beri bu tribünlerdeyiz. Bursa'dayız. Ee, bu görevi de e, rahmetli e, Yaşar, Amigo Yaşar ve Amigo Fiko'dan aldık. Allah razı olsun. Ee, Bursalıyız, Bursasporluyuz. Çok gururluyuz. Ee, kümede düşsek, üçüncü ligde de olsak, amatör ligde de olsak, şampiyon da olsak gene Bursasporluyuz. kırk iki kırk üç bin kişi oynuyoruz. Ee, inanın e, bu sene seksen bin kişilik stat olsa seksen bin kişi oynarız. yüz bin kişilik stat olsa yüz bin kişi oynarız. Gerçekten e, Bursa'da futbola ilgi çok büyük.
Yaklaşık kırk bin taraftar şu anda bu karşılaşmayı takip etmek üzere yerlerini almış durumdalar sevgili seyirciler. Gerçekten de çok güzel görüntüler var.
Tabii hep bu hep e, taraftar şunu istiyor, şunu bilmek istiyor. İyi bir yönetim. Yani iyi bir yönetim olunca, güvendikleri bir yönetim olunca yenilseler de yenseler de, anlatabildim mi? Buraya yardım da ediyor, takımına yardım da ediyor, kulübüne yardım da ediyor ve maçlarına da gidiyor. Ama öteki türlü işte gelen yöneticiler işte alavere, dalavere, langur, lungur, tungur, bulgur yapıyor. E ondan sonra milletin maç zevki de kalmıyor. Şimdi iyi bir yönetim var. kırk iki bin kişi stat doluyor. Tribüncülük ayrı bir şey yani. Yani çok güzel bir şey. E, tribünde taraftarlar gerçekten kardeş olduğu zaman her şey yerine geliyor. Tribün ismi Texas e, altmış yedi senesinde <clears throat> Bursaspor altmış üçte kurulmuş. altmış yedide e, Zonguldak'a maça gidilmiş. Zonguldak'a maça giderken on beş otobüs buradan Bursa'dan yola çıkmışlar. İşte orada Zonguldak'taki polis arkadaşlarımız, oranın halkı, işte o on beş otobüs Teksaslar gibi geliyorlar. İşte bunlar böyle acayip Teksaslar gibi, işte Amerika'da Teksas, işte atlar bilmem neler, bizimkiler de işte otobüsler bilmem neler gidince Teksas mi bizim büyüklerden öğrendiğimiz Amigo Yaşarlar, Amigo Fiko'lar, işte eski tribün liderleri, eski tribüncüler. Bunlar hep orada, orada zaman ya biz Teksas grubu olalım demişler. Ya bizim kardeş kulüplerimiz çok. Ankara Gücü olsun en başında. İşte Göztepe. İşte Anadolu takımların hepsinde biz kardeşiz. Ya bizim e, dostluğumuz Sabahattin abiyle de var. Sabahattin abi büyük reisimiz zaten. Yani Galatasaray tribün lideri. Bir ara biliyorsunuz bu kavgaları, gürültüleri Sabahattin Reis kesti. E, Sabahattin Reis İstanbul'da herkesi topladı. Kavgayı, gürültüyü, gerçekten çok büyük kavgalar, gürültüler vardı. Bunların hepsini sağ olsun onun sayesinde kesildi yani. Rahmetli Sefa, Sabahattin abi, bunlar çok büyük abilik yaptılar, önderlik yaptılar.
Bu kavga gürültülerin çoğunu onlar bitirdi yani. Ya biz yetiştiriyoruz, yetiştiriyoruz ama tribün lideri yetiştirilmez, alınır. Ya gerçekten ben otuz beş seneden beri bu tribünlerdeyim. Ee, bana kimse gel buraya geç demedi yani. Ya biz kendimizi aldık yani. Fazla bir şey yapmıyoruz. Bizim gençlerimiz sağ olsun hepsini onlar yapıyor. İşte dijital pankartları yapıyorlar. İşte ne bileyim çok güzel şeyler yapıyorlar yani. Sloganları onlar buluyor. Yani biz elli beş yaşında yapamıyoruz şu anda ama gençler maşallah çok iyiler. Çok hızlılar da. E bir de zekiler. Gerçekten onlar güzel şeyler yapıp ortaya koyuyorlar. Şimdi e, ben Manchester'a Şampiyonlar Ligi'nin maçına gittim. E, orada arkadaşlarımız iki bin on senesinde arkadaşlarımız aldı bizi otelden. E, tabii şehri tanıttı, şehri gezdirdi. Bana şunu söyledi. Abi yedi yüz elli bin kişi burada dedi, e, şehrin nüfusu dedi iki bin onda. Abi dedi yarısı Manchester United'da, yarısı Manchester City'li dedi. Gerçekten iki tane stat var. yedi yüz bin, yedi yüz bin kişi var. Yarısı Manchester United tutuyor, yarısı Manchester City tutuyor. Ve bunlar her sene Şampiyonlar Ligi'nde iki takımda final, iki takımdan biri final oynuyor. Niye acaba? Çünkü o şehirde o şehrin takımını tutuyorlar. Anlatabildim mi? Yani Bursa'da işte üç buçuk milyon insan var ama üç buçuk milyonun bir milyonu Bursaspor'u tutuyor. üç buçuk tutarsa biz de her sene Şampiyonlar Ligi'nde oynarız. Evet, iki bin onda gerçekten biz e, şampiyon olduk ama biz o gün stada ikinci, hani biz şampiyon olacağız diye gelmedik. Gerçekten gelmedik. Pankartlarımız da ona göreydi. Ona göre hazırladık pankartlarımızı. İşte şampiyonluğun canı cehenneme. İşte şampiyon olmasan da biz seni yine severiz, yine tutarız diye. O öyle pankartlar asıp geldik. Biz şampiyon olduk ama ne olduğumuzu anlayamadık yani. Gerçekten anlayamadık. E zaten Fenerler de anlayamadı. Onlar da timsah yürüyüşü yaptılar Kadıköy'de. Yani ben hani inanamıyorum. O günü yani hatırlayamıyorum. Yani acayip bir şey vardı yani. Yani bir böyle yani herkes birbirine böyle baktı, dondu, kaldı. Ya şampiyon olduk dediler, inanamadık yani. Yani çok şaşırdık. Ya biz zaten abi Bursaspor'u e, şampiyon olacak diye sevmedik, tutmadık. Anlatabildim mi? Yani biz Bursaspor'u şampiyon yapacağız diye sevdik. Abi Bursaspor taraftarını tanımla, tanımlayamazsın. Bunu yaşayacaksın. Bursaspor stadında bunu yaşayacaksın. Bursaspor taraftarını yaşayacaksın ki o zaman anlayacaksın neyin ne olduğunu. Gerçekten anlatılmaz, yaşanır.